Evet. Merhaba Tırnak Vadi sevenleri. Bu haftaki konumuz proteztirnak uygulaması. Proteztirnak nedir? Nasıl uygulanır? Proteztirnak kendi tırnaklarımızın üzerine uygulanan. Proteztirnak nedir? Nasıl uygulanır? Proteztirnak kişinin kendi tırnakları üzerine. <laughs> Proteztirnak uygulamasının başlıca sebeplerinde yenmiş tırnaklarla karşılaşmaktayız. Proteztirnak genellikle yenmiş tırnaklara uygulama yapılan bir... Kapı sesi duyuyorsunuz. <laughs> Proteztirnak uygulaması genelde tırnakları yenilen veya tırnakları sağlıklı bir şekilde uzamayan kişilere uygulanan bir işlem. Evet, bazıları çok cansız ve güçsüz tırnaklara sahip olabiliyor. Özellikle kadınlarda veya erkeklerde. İkinci aşama olarak tırnaklarımızın kuru veya ıslak manikürünü gerçekleştiriyoruz. İkinci aşama olarak tırnaklarımızın manikürü ıslak veya kuru olmak üzere iki çeşitten ayrılıyor. İkinci aşama olarak tırnaklarımızın ıslak veya kuru manikürünü gerçekleştiriyoruz. Ve tırnaklarımızın...
Evet, bak hiç bölme.
İkinci aşama olarak tırnaklarımızın ıslak veya kuru manikürünü yapıyoruz. Manikürümüz bittikten sonra tırnaklarımızı dolgu malzemesine geçmeden önce istekleri doğrultusunda tırnaklarını uzun veya kısa veya bombeli olmak üzere. O halde hazırsak soru cevap şekline geçebiliriz. Şekline hazırsanız o halde soru ve cevap şeklinde. Evet. <laughs> Evet.
Proteztirnak kullanım süresi ne kadardır?
Proteztirnak kullanım süresi bilmiyorum abi. Proteztirnak kullanım süresi en az...
Proteztirnak kaç çeşittir?
Proteztirnak genel olarak iki çeşittir. Jel uygulama ve akrilik
Sürekli temizlik yapıyorum. Jel tırnağa herhangi bir zararı var mıdır?
Sürekli temizlik yapıyor olmanız çok güzel. <laughs> Of.
<laughs> Fazla oldu. Ciltte sürüyor musun?
Hayır.
Sürekli temizlik yapıyorum jel tırnağa. Herhangi bir zararı var mıdır?
Sürekli temizlik yapıyorsanız jeltırnak kullanmayın.
Evet Soner Bey, son sorumuza geldik.
Yani bitiriyor muyuz?
<laughs> Bitmiyor.
Bitiremiyoruz. <laughs> Vallahi.
Teşekkür ediyoruz Soner Bey, verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için ve izlediğiniz için. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.